Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Adem Geyik. Geçen hafta Trendyol'da biliyorsunuz indirimler vardı 8, 9, 10 Eylül'de. Ben de o indirimlerden yararlanarak kendime cüzdan kartlık aldım. Zaten videosunu da koyacağım birazdan nasıl aldığımı. Bayağı bir araştırmıştım ben. Hem böyle küçük cebime sığabilecek bir kartlık olsun istiyordum. Mekanizmalı olsun istiyordum. Hem de hakiki deri. Bayderi'den aldım. Şimdi kargo geldi. Kargoyu şimdi açacağım. Bakalım nasıl bir şey. Şu an 90 lira. Ben sepette %10 indirim vardı o zaman. 80 liraya almıştım. Şimdi bakalım. Kargoyu bir açalım hep beraber, bakalım nasıl. Evet, paketi açtım. Böyle bir çantanın içinde geldi. Çanta da gayet güzel. Gördüğünüz gibi. Gayet güzel paketlenmişti. Özenle paketlenmişti. Bayderi'den aldım. İlk defa açıyorum bu arada. Nasıl bir şey hep beraber göreceğiz. Bakalım güzel mi gerçekten. Evet. Şöyle. Şimdi kutusundan çıkaralım bir bakalım. Kutusundan çıkardım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde. Şurada paketinde handmade, yani el yapımı olduğu yazıyor. Burada bir mekanizması var. Bence dokusu gayet kaliteli, güzel. Şimdi biraz inceleyelim. Burada çıt çıtı var. Böyle kapanıyor bu şekilde. Burası banknot koyma yeri. Yine buraya bir kart daha giriyor. Burada da bir kart yeri daha var. Burası da yine akbilinizi veya kimliğinizi koyabileceğiniz bir yer. Gayet güzel. Mekanizma yeri böyle. 5 kart aldığı yazıyor. Şöyle çıt çıt attırınca kartlar çıkacaktır muhtemelen. Şimdi birkaç tane kart koyalım. Deneyelim bakalım nasıl çalışıyor. Evet, kartları koydum. Burada mekanizması var arkadaşlar. Bu mekanizmayı böyle ittirince kartlar çıkıyor. Sonra tekrar bastırıyorsunuz.
Buradan böyle yine ittirdiğinizde kartlar çıkıyor bu şekilde. Bence gayet kullanışlı, şık bir cüzdan. Cebe de sığacağını düşünüyorum. Çok büyük cüzdanla, çantalarla gezmek istemiyorum. O yüzden böyle bir şeye bakıyordum. Bence gayet güzel. Ben beğendim. Siz de almak isterseniz videosunu koyacağım zaten. Trendyol'da Bayderi satıyor. Başka marka ve modeller de var tabii. Çok araştırdım nasıl bir şey alayım diye. Ama buna karar verdim araştırmalarım sonucu. Ve gayet de memnun kaldım. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese hayırlı günler diliyorum.